Arkadaşlarımın teknesine giderken de anneciğim sana soracak halim yok.
Neyi?
Leoparımı giyeceğim. Kim kim ya onlar seviyor leopar.
Aydın lütfen bak bu konuşmayı kapar mısın?
Tamam görme, kapını kapı ki beni görme o zaman.
Ay ben kapımı filan kapamam güle güle.
E niye o zaman kıyafetime de karışıyorsun, onu giy bunu giy.
Ben giy filan demedim. Markalı şeyini giy dedim.
Şortlarını giy.
He.
Seninki hepsi pazardan, ben niye markalıdan giyeyim?
Sen hep marka.
Leopar pazardan. İşte.
Ay.
<laughs>
Manyak.
Onu da katlayacağız mı anne?
Ha? Vallahi katlasak iyi olur.
Gel.
Sana gider.
Aa, bu şeye gerek yok ki, bu çekilmeye gerek yok. Bu zaten yumuşak bir şey. Heh. Hı. Oldu işte. Hı. Hı. Bir de böyle. Hı. Olmadı mı, yapamadım mı?
Olmadı tabii.
Hı. Tam hizaya mı gelmemiş? Ay.
Tamam Aydın hadi Allah aşkına git başımdan.
Tamam anne.
Yeter.
Ben şeye uğrayacağım, onlara, arkadaşlarıma kıtır götüreceğim fırından. Ee, istiyor musun ekmek, bir şey?
Hiçbir şey gazetemi alsan akşama gelirken getirirsin.
Ha, evet, yoldan alayım, akşam getiririm. Tamam hayatım. E, ya kalırsam orada?
E kalırsa
Sen bunlarla uyursun.
şileyi alıyorsun.
Aa, alıyorum doğru. Alayım doğru. Şila'yı. Neredesin Şila?